Reymen ne yapıyorsun Reymen? Reymen ne yaptın? Reymen! Reymen ne yapıyorsun? Reymen ne yaptın? Reymen!
Lan Reymen ne yaptı?
Reymen ne yapıyorsun Reymen?
Ne yapıyor söyle?
Reymen! Reymen ne
Ne
<laughs>
yapıyorsun?
olur söyle.
Ne oluyor?
Ya Reymen söylesene!
Rayman!
Reymen!
<laughs>
Reymen!
Ne yapıyor bize de söyle.
Reymen sen nereden gördün geldin?
Acilen yayın açıp Elraen ne yapıyorsun demem lazım.
Ekranda hiçbir şey olmuyor. Neye şaşırıyorsun?
Anlamadım. Gerçekten Rayman mi gitmiş?
Herhalde abi.
Abi benim yorumlarım bir tık ofansif, o yüzden yorum yapmayacağım bu videolar hakkında.
Kirli beyaz ne yapıyorsun?
Düşünsene bunun ebeveynlerisin.
Oğlum Rayman niye gitsin oraya oğlum? Rayman adında biri donate monet bir şey atmıştır. Rain Man diyormuş ha. Rain Man değil. Rain yağmur adam.
Gökyüzü beyi. Reymen! Reymen neler oluyor?
Ya bu çocuk çok iyi video çekiyor ya.
Reymen! Ay! Ya Reymen söylesene! Reymen! Reymen!
Yani her videoda söylüyorum insanlar kafayı yemeye başladı diye ama her seferinde bir seviye daha ileri götürmeye başarabiliyorlar. Şimdi şu durumu bir inceleyelim. Biri yayın açıyor ve buradaki performansı beş bin kişi izliyor. Ve yayındaki tek performans yayın
beş bin kişi mi izliyor o yayını?
Evet.
Allah'a emanet, ben TikTok'a geçiyorum arkadaşlar.
beş bin kişi mi izliyor? Ray yaz şeyini.
Rayman, Rayman.
Geçelim mi lan hep beraber?
Abi evet, geçsek mi acaba, ne yapsak ya?
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Kurumuş boğazım bekliyor. Bir şeyler yaparız orada.
Şimdi en krallarını çekeriz ya.
altmış K yetmiş K minimum.
Harbiden.
Anlık yayın.
Rainman'in gelmesi.
Ben hemen başlıyorum çalışmalara.
Bazen kendi kendime diyorum ki bu işten çok daha fazla para kazanabilirdim.
Neler oluyor?
<laughs>
Neler oluyor artık?
Bak dört nokta iki K'ya düştün. Hemen bir hareket yapman lazım. Oraya geçip oturamazsın.
Şimdi bir dakika. Buradaki kadın kardeşimizle dalga geçmiyorum. Neyse ne de. Bilemem insanların psikolojisini. Bu tepkilerin hepsi bir donate veya bir şey yollandığı için mi? Beni bir ayıktırsanıza.
Evet.
Yani tamam mesela şey gibi bizim yayınımızda biri geldi tak on bin koydu gibi yani mesela örnek veriyorum.
Evet abi. Hı hı.
Ee,
Bizim bit kafasında düşün abi.
Aynen o şekilde.
Orada gül, ayıcık falan filan atılıyor aynen.
bit gibi. Ha bu bunlar paraya dönüyor orada.
Evet. Token mantığı.
Token mantığı pa- para
Aynen.
Hı hı.
kazanıyor aslında orada. Anladım. Okey.
Tam şu an şu yayına girdiğini düşünsene. <laughs> Daha ne kadar oturacaksın?
<laughs>
Bak üç nokta üç oldu, kalk.
Evet.
Beni oradan görüyor musunuz? <laughs> Beni oradan görüyor musunuz? Kubilay! Kubilay!
Hop geri geliyor bak, izlenmeler geri geliyor
Kafalar.
Kubilay!
bak. Ve insanlar bunun, hani bu kelimeyi kullanmak doğru mu bilmiyorum ama dilenciliğini yapmaya başladılar. Aslında bu çok uzak olduğum bir alan. Ama yine de bununla ilgili konuşuyorum çünkü üstüne değinmek istediğim şey bu değil. Ama galiba burada bir sistem var. Sana bir şeyler yolluyorlar. Ee, yat, spor araba, şato falan. Ve bunlar paraya dönüşüyor. Yani insanlar artık oha yüz lira attı demiyorlar da işte para yağdırdı falan diyorlar herhalde. <laughs> Bilmiyorum.
Oha, görkemli şato attı.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu bu arada bütün ee, yani TikTok takip etmiyorum. Yüklü yüklü hesabım bile yok ama ya oradaki herkesin böyle olduğuna inanmıyorum. Çünkü illaki düzgün bir içerik yapan vardır diye umut ediyorum. Fakat hani bizim yaptığımız, şu anki yaptığımız yayıncılıkta bile e, işte çok enteresan tepkiler veren insanlar bizim ortamımızda da var. Ya bir insanın bir anda e, X bir kişi tarafından desteklenip çok para yollaması, yani sen para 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 demiyorsan ve de biri sana bunu yolluyorsa X bir sebepten ötürü e, buna sevinebilirsin. Bundan yana bir sıkıntı yok. Mesela bizde de öyle. Biri geliyor e, birinize ya da birimize bir donate atıyor değil mi? Çıkartıyor herif iki bin lira yolluyor. Babamın videosunu hatırlayın. bin iki yüz elli lira. Niye yolluyor oğlum? Adam anlamıyor hani, şaşırıyor. Şimdi o adam mesela niye yolluyor onu? Yazıyor oraya. <laughs> Diyor ki işte ben seni altı aydır izliyorum. Ee, çok güzel günler yaşattın bana bilmem ne. Sana hediye yolluyorum gibi diyor. Mesela birçok kişiden ben küçük yayıncıyken de tepki aldım. Abi adam sana iki yüz lira attı, niye tepki vermiyorsun, niye çıldırmıyorsun? Yani bunu alınca çıldıracaksak zaten benim bu platformda ya benzer platformda iş yapmamam gerekiyor. Cellat geldi. Cellat kim? Ha.
O da şey, destekçi.
O işte TikTok'un başını çeken.
Ha o böyle destekçileri de mi var bunun?
Evet. En büyük fan kitlesine sahipler.
Donator'ları var yani. Bir...
Cellat dedikleri o.
Şimdi konuyu şuraya bağlayacağım. TikTok'takiler bu yaptıkları bizim izlediğimiz editleri yaparak bunları paylaşıp bir yanda da yayın açıp böyle bizim gibi yayın yapıyorlar mı? Yoksa böyle para, yani para toplamak için kimsenin yayın açacağını düşünmüyorum. Merhabalar geldim ben hadi para yollayın demiyordur herhalde bu insanlar.
Yok. Ya büyük yayın şey e, işte nasıl söyleyeyim abi? Mesela atıyorum Twitch'te mesela az izlenen bir tık daha az yayın açarken mesela çok izlenen yayıncılar daha ağırlıkta açıyor ya. Mesela belirli günleri var. Onlarda da öyle. TikTok'ta fazla takipçisi olanlar belirli günlerde işte belirli saatlerde yayın açıyorlar. Onların da düzenli bir yayın sistemi var aslında baktığın zaman.
Ha sen düşük yayıncının tekine gitmişsin gibi düşün, sen cellatsın o sırada. <laughs> Adam aptal anlatır gibi anlattım onu. <laughs> Allah. Niye moton niye aldılar? Ne döndü chatte?
Toksiklenmişlerdir.
Allah Allah. Hiçbir şey yok. Ben bayağı izliyordum chat'i, hiçbir şey yoktu neyse.
Amazing! Ve bunun ne kadar
Kardeşim o bizim lafımız. O bizim dalgamız.
şirketleşmiş olduğunu çoğu hareketten algılayabiliyorsun. Bu insanların günlük rutinlerine dönüştü. Belli bir şov var, bir şeyler anlatıyorlar. Belli aralarında dramalar yapıyorlar. Ya ben şununla küsüm, şununla kavgalıyım ama bunun yanındayım. Ama bunun yanında olmamla birlikte onu da seviyorum diyerek vakit geçiriyorlar. Ve bu sırada gelen paraları çok güzel cukkalıyorlar. Ve bunu da çok resmi bir şekilde yapıyorlar.
Kolumun şekli değişmiş. Kilo aldım. Kilo aldım ona. Oo, Araz abiden bir yat geldi.
Bir yat ne kadar ya? Yatın değerini söyleyin bana.
Berfin'e şaka yapacağım. Evet Berfin, Berfin'e ne yapacağım? Şimdi bakın. Oo, şimdi bittin sen ya.
İşte o yüzden söylüyorum ya, bazen çok fazla kaliteli şeyler yapmamak lazım. Çünkü ülke standartlarını o kadar düşürüyorlar ki bunu izleyenler. Bakın yapanlar demiyorum. Böyle şeyler yapan insanlar her zaman var. Ama asıl sorun bunu yirmi beş bin kişinin izliyor olması. <laughs> Eğer böyle yaparsanız kimse daha iyi bir şeyler göstermez
Oğlum nasıl bir istatistik? Tamam açın artık şu emotonluyu ya. Ha.
size.
Sizden bir şey istemiyorum ya. Hadi güzel şeyler atın ya. Büyük şeyler göndermeyin de hadi. La olsun! Olsun! La var o la var o la.
Dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum adamın.
Ne yolladı ya?
Yat gelince böyle oluyor galiba. Bir gün beni de görürseniz yat gelirken ben de bu tarz tepkiler vermek için buradan çalışıyorum şu an. Oha, spor araba!
Yüzlük geldi, Allah'ım ne oluyor? Allah'ım inşallah yenilmeyiz. İlaydacığım.
Ve böyle şeyler yapınca da insan
Ya şimdi bak şu bazılarında bir anormallik görmüyorum yani. Hani yayıncı olduğum için ben de ve yayıncıları da izlediğim için. Yani biri tabii ki de bir donate attığı zaman e, o abi dört yüz mü yolladın, ne yaptın, teşekkür ederim, kesene bereket demek bence bir dilencilik değil. Ama hani bunun için bekleyip de deliler gibi çıldırmış gibi tepkiler verip saçma sapan içerikler yapıyorsan o biraz triggerlar insanı.
insanlar toplumdan ayrılamıyorlar. Çünkü yani iki tane TikTok yayıncısı yan yana gelince birbirlerini neye göre ayırıyorlar? Hani her insanın bir özelliği olması gerekmiyor. Ama kendini bir şekilde bir öne çıkardığın bir konu olur ya. Ve cidden yanlış bir eleştiri yapmamak için gerçekten çok fazla TikTok yayını izledim. Ve yüzde doksanı chat'teki sorulara cevap vermek falan yapmak ve gelen kalpli ayıcıklara teşekkür etmek. Ya da ben anlamıyorum. Bunun ilgi çekici kısmını bulamadım ben galiba. Yemin ederim farklı bir paralel evrende ben bu işi yapıyorum ya. Vallahi bak akşam altıda oturuyorum koltuğuma.
<laughs>
Tripoduma telefonu koyuyorum ve sadece şu.
Neden bu konularda üstüme geliyorsunuz? Ben size ne yaptım ya? Ne yaptım ben size ya? Neden böyle?
Hatırlıyorum, bayılacak değil mi?
Bir de bayıl istersen.
Yayın açık kaldık. Uyanmalısın. Evet uyan uyan. Gördüm gördüm uyan.
Ay ne oldu?
Ya.
Ya o bu ne ya?
Ya ama artık yeter ya.
E şimdi bizim chat rap pegat spamlamadım abi buna.
Don. Arkadaşlar
Çabuk.
E, e, başvuru formu yollasanız Eightborn için.
Onun için bile kötü bence ya.
<laughs>
<laughs> Çok iyi ya. Burada izlediğim kimseyi tanımıyorum.
Ay ne oldu bana?
Ama hepsinin büyük ihtimal beşer milyon falan takipçisi vardır.
Cellat mı geldi? Cellat mı gördü?
Tövbe bismillah.
Cellat mı geldi?
Nerede?
Cellat mı geldi şu anda? Cellat mı geldi? iki nokta dörtüz gençler, haydi yayını bir üç K yapalım. Yayın rekorumuzu kıralım.
Ya bak şimdi bu
İşte bunlar bana bana da çok şey geliyor. Yani uf.
Cringe.
Ya cringe de değil. Bir şey de demek istemiyorum şimdi böyle insanların ne yaşadığını bilmediğim için. Yani bunu eleştirecek bir yanı yok yani de var da yok diyorum çünkü
Sanki ofansife gidiyor abi, sen de o yüzden
sevmiyorum böyle muhabbetleri. A- abi ofensif
Evet, ofansife
eleştirmiyorsun gibi.
ofensif o, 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 o da değil.
gidiyor.
Yani böyle çok insancıl düşünmeye çalışıyorum. Ee, ama adam bağırıyor. O, o an o adamı izleyen bir kitle var yani, anlatabildim mi? Ya şu adam niye bu kadar izleniyor aa falan diye çıldıramazsın. Çünkü izleyen var. Demek ki izletiyor adam öyle ya da böyle. Burada benim sorgulamak istediğim izleyici. Yani benim sorgulamayı hep başından beri hep söylüyorum. Hep izleyiciyi sorgulamak istiyorum. Çünkü sen salak saçma hareketler yaparak, aptal aptal fikirler yansıtarak, aptal aptal e, davranışlar sergilediğin zaman onun sana ekmek getirmemesi lazım abi. Ya ne yapıyor lan bu amına koyayım? Bir çıkması lazım. Bizim millet böyle izliyor. Sıkıntı orada.
bunun <laughs> ya
Bizim millet saçmalığı ve dramayı çok seviyor.
Ya sikeceğim dramasını da şeyin de abi yani hani bilmiyorum.
Abi her malın alıcısı vardır diye bir söz var yani.
Abi bu işin
O- Onu da
canlı yayın kısmı yani bir de şeyler de var.
Evet.
Ya işte canlı yayın olarak ben bu arada TikTok'ta canlı yayın yapıldığını bilmiyordum lan.
Kısa videolar kısmı da var.
<laughs> Vallahi bir cahilliğime verin ama bilmiyordum. Ben sadece orada işte böyle editler, kız arkadaşını yanında al, ondan sonra ona vurunca ölsün falan böyle şeyler yapılıyor sanıyordum ben.
<laughs> bunu nasıl anlatabilirim ki sana? Yayında olan iki nokta üç K kişiden ne istiyorsun ki? Yani yayını üç K yapalım diye yayında olmayan kişilere mi sesleniyorsun? Çünkü yayında olan kişiler zaten iki nokta üç K kişi. O iki nokta
Ya çok fazla kafanı kullanıyorsun, gerek yok. <laughs> Bu kadar yorma kendini.
üç K'yı arkadaşları getirmesi için mi teşvik ediyorsun? Niye bu kadar konuşuyorum ki bunu?
Oh my god.
Oh my
<laughs> Oh my god.
god!
Ya! Rados on bir sene ekledim.
Abi bir de işe yarıyor ya.
Rados on birden para yağmuru geldi, para yağmuru. Rados on bir ne yapıyorsunuz?
Biliyor musun? Boş ver ya. İnsanlar çok mutlu lan.
<laughs>
Şuna baksana, ben bu mutluluğu
E mutlu abi adam ya. Adam mutlu ya.
yakalamak için çoğu şeyi verirdim. Bırak ya, insanlar mutlu olsunlar ya. Yapın lan, hadi lan.
Yürü be.
Hadi yap.
Ha saldım sandın değil mi lan, gel buraya. Nereye yapıyorsun oğlum yayını? Burada güzel şovlar yapmak için aylarını harcayan yayıncılar tanıyorum lan.
iki nokta altı. üç K'ya adım adım.
Şimdi bak mesela şu an bu adama para yağıyor değil mi? Bir rekora gidiyor kendi kanalında.
Evet.
Şimdi bu çocuk normalde ne üretiyor? Yani normalde yayın yapıyor mu? Onu bilmediğim için yorum yapamıyorum. Ee, bu acaba normal standart bir yayının içindeki coştuğu bir an mı? Yoksa bu adam çok normal sohbetler edip, muhabbetler edip, e, insanlara güzel bilgiler paylaşıp e, ne bileyim bir şeyler yapıyor mu? Onu merak ediyorum.
Abi ben bir kere denk geldim böyle
Yani
Heh.
bir canlı yayına.
Tamam.
Ee, böyle yani ne bileyim çok tuhaf. Açıyorsun ve yani sadece para bekliyorsun yani.
Ha bak sen Twitch'i, sen, sen yayıncı izleyen adamsın.
Ve bana geldi yani.
Sen bizi izleyen adamsın. Ee, biz de oradaki canlı yayını ne farkı ne? Bana onu anlat.
Ya diyorum ya hani bak oradaki izleyici de şöyle oluşuyor bence hani böyle iki üç kanala çıkıyor ya. Ne yapıyor bu diyerek böyle hepsi birden toplum oluşturuyor orada. Ondan sonra bakıyor birisi bir üç lira beş lira attı ya. Ondan sonra diğeri de atıyor üç beş lira daha benim bana nasıl bir tepki verecek diye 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 böyle kazanıyorlar diye düşünüyorum ben.
bir challenge başlıyor aralarında ondan sonra.
Çok ilginç bir kafa orası yani.
Biri başka atıyor, fazla atıyor falan. Çok değişik kafalar abi.
Haydi.
Ya abi bu coşmuş bir an olsa bile o hani dedi ya para yağmuru geldi falan diye
Adamın
Hı hı.
bağırdı ya, o kırk lira abi. kırk liraya bağırıyor o
Ya tamam oğlum
Ama beş lira
kadar.
ben ya yok yok işte parayı
atana da aynı tepkiyi veriyorlar.
Evet.
küçümsediğimden değil o. Yani bu ben hep söylüyorum bir donate'in e, ya da bir bağışın on lira olmasıyla bin lira olması arasında tabii ki de maddi güç olarak farkı var da tepki olarak onun hep geyiğini biz yaptık. Ben o elli izlenirken de yapıyordum yani. Arkadaşlar diyordum bana biri bana onu yolluyorsa ben orada ya burada donator'ların da çok önemli bir unsuru var. Bakın Twitch'teki birçok donator, e, benim çok donator'ım yoktur sebebine geleceğim. Benim kendi, kendi düşüncem bu. Birçok donator kendi egosunu tatmin ediyor. Tamam mı? Ee, adam sana bir para yolluyor, sana bir destek atıyor. Tamam mı? Sen, senin böyle onu yalayıp yutmanı istiyor. Tamam mı? Okşamanı istiyor onun. O chatte geldiğin zaman sen hoş geldin falan hani o parasıyla seni ele geçirmek istiyor. Ben de bunları tecrübe ettim. Küçükten büyüğe yani en küçük halimden şu ana kadarki kısımda yaşadığım şeyleri size aktarayım. Mesela X bir donator yürüyor. Tamam mı? Seni destekliyor. Sonra bir vaat geliyor. Diyor ki kardeş diyor beni bir Discord'a alsana bir sohbet edelim seninle diyor. Tamam mı? Sen orada sana beş lira atıp da abi seni çok seviyorum ya da hiçbir şey atmayıp sadece chat'e yazarak diyen adamla sana o işte üç bini, bini, iki bini yollayan adama <laughs> diye gittiğin zaman o seni avlıyor. Tamam mı? Ortamına çekiyor. Bir şeyler yapıyor. Sen ne zaman ki ona yok kardeşim yani sen bana destek atmak istedin attın. Beni evine kadar çağırmana gerek yok ya da yanına kadar çağırmana gerek yok dediğinde o senden nefret etmeye başlıyor. Tamam mı? Bir daha gelmiyor zaten. Asla uğramıyor yani.
Bunu iki üç defa tecrübe ettim. Daha tecrübesizken, daha bilmiyorken bu ortamları. Ama böyle bazı yayıncıları kesiyorum. İsmi hiç önemli değil. Çok geçmişteki örnekler bunlar. Hiç kişi sormayın. Drama için anlatmıyorum bunu. O kozu onlara veriyorlar. Anladın mı? Ben sırf büyük donate atıyor diye yayını kapattıranı da biliyorum. Kapatanı da biliyorum. Küçük yayıncılar bunlar. O gitmiş, bir bakıyorum stalkladığım oldu birkaç defa. Aa bir bakıyorum herif Discord'da onunla birlikte sabaha kadar. Ertesi gün bir daha gidiyor. Ertesi gün bir daha gidiyor. O donate atanların derdi ne onu bilmiyorum ama. Hayır hayır bunu e, evet abi her şey dis yazmayın amına koyayım. Sohbet ediyoruz ya. Ben
Ya onlar da işte parasıyla bir yer edinmeye çalışıyor şeyde.
ya bu bu, bu anormal bir şey değil.
Arkadaş grubu edinmeye çalışıyor.
Belki de o parasıyla öyle dikkat çekip e, şey yapıyor ama düşünce yapısı yanlış. Yani yaklaşım yanlış. O yüzden bir yayıncının e, donate'e kul köle olmaması gerekiyor. Destekliyorsa teşekkürünü edip sevinip yani sevinebilir. Abi ne yaptın, ne yapıyorsun? Bunlar da anormal bir şey yok. E, ama kalkıp da ondan sonra içeriğine kadar müdahale ettirip ya da ne bileyim işte ona ekstrem şeyler sağlayıp. Hatırlayın beni eski izleyenler. Çok kişinin kalbini kırmışımdır. Bana donate atanlar. Abi geleyim Discord'a hadi gelelim falan. Yok kardeşim sağ ol, hani yanlış anlama destek attın ama e, seni ondan ayıran bir şey yok. Çünkü ben senden o parayı yolla diye bir şey ısrarda bulunmuyorum gibi gibi. Bunlar böyle hassas noktalar ama kimisi buna uyar kimisi uymaz. Bunun doğrusu yanlışı belirli bir noktada yok. Herkes kendi yayıncılığını yapıyor. Karakter meselesi bu yani. E, ihtiyacı olabilir. Bunu da yadırgamıyorum. E, sonuçta bir para kazanıyorsun abi. Hepimizin hayatın ortak noktası o değil mi? Hepimiz okuyoruz, çalışıyoruz, para kazanıyoruz. Sen burada izliyorsun, biri birine iki bin lira yolluyor mesela. Sonra aklına geliyor. Ulan benim babam iki bin beş yüz liraya aylık çalışıyor lan diyorsun. Değil mi? Mesela o sana o an koyuyor. Ama herkesin farklı farklı hikayeleri, farklı farklı adımları veya yönleri var. Yani çok garip bir ortam. Çok değişik. Ne diyeyim?
Yazdığını görüyor musun bak.
Rados sen de Instagram'dan yaz bana.
Hepiniz yazın lan.
Rados'tan bir tane daha. Rados ne yapıyorsun? Rados iki nokta dokuz.
Rados bir de bana yap. üç K oldu adam bağıra bağıra.
üç K yayın rekorumuzu kırdık şu an. üç K. Hay üç K. üç K.
E tamam e.
S S.
E.
üç K'yız. üç K'yız.
Of para yağmuru geldi. iki saat bağıracak şimdi.
O ne lan?
Oo Tuğçe abla.
<laughs>
Şimdiye kadar hiçbir şey olmadı, farkında mısın?
Twitch'te arada büyük fark var. Tabii ki de var abi ya. Ben onu, ben şu an farklı yorumlar yapmaya çalışıyorum. Farklı bakış açısı getirmeye çalışıyorum. Yani merak etmeyin, izleyip de kendimize aynı şeye koymuyorum. <laughs> Yani çünkü bu bizim yaptığımız yayıncılık bu değil yani. Twitch'te arada büyük fark var. Siz emek veriyorsunuz, oyun oynuyor, chatte sohbet ediyorsunuz. Bizim izlememiz için bir içerik sunuyorsunuz. TikTok'ta bir kısım sadece açıp para. Tamam işte o, onu bilmiyorum. Bilmediğim için yorum yapmıyorum.
Yatı vurun gelsin. Ulan beş nokta üç ne demek?
beş bin kişi bunu izliyor.
Ben de buna şaşırıyorum.
O da alışık değil.
Vurun bir yat gelsin anasını satayım.
Baksana istemediğin için.
Bir yat gelsin ya, bir yat. Ulan bir yata anasını. Ya.
Bunu ilk gördüğümde hani insanlar böyle toplu oylamadan bedava bir achievement falan kazandırıyorlar sandım. Hani gerçekten bir para dilenciliği olduğunu hissetmemiştim, düşünmemiştim yani. Ama galiba bu uygulamaların da yapmaya çalıştığı
Twitch'le arasında bir bok fark yok. Tamamen aynı demiş Veli. Ne mesela aynı olan?
Alakası yok.
Abi sistemsel olarak çok farklılar bir kere yani. TikTok
Yok
Ya sistemsel hem
öyle bir uygulama ki kitle yok uygulamada.
sözlesin, merak ettim ya.
aynı
Hani merak ettiğim için soruyorum. Böyle düşünenler olabilir şu an beni dinleyip de aynı lan işte falan diyebilir. Arkadaşlar hemen tamama bağlamayın ya. Bir durun, insanlar fikrini belirtebilsin ya. Allah Allah.
Ya orası da platform, burası da platform. Orada da yayıncılar böyle tepki veriyor.
yani ama
Burada da böyle tepki verebilir. Verenler var demek istiyor herhalde.
E adam bir senelik abonem, dur bakalım.
verenler var vardır ama
Yani öyle olduğunu düşünüp de kendisi de burada olduğuna göre, bana da abone olduğuna göre bir yıldır. Onun bir açıklamasını yapar yani.
chat hemen kavga arıyor ya.
Abi evet ya, hani sizin ya beni izleyicim bunu yapmaması lazım ya. Bir sakin olun. Evet Çetin Garip o. yirmi bin aboneyiz arkadaşlar. Normal yani. Bir sakin. Arada bariz bir fark var ama telefon klavyesi <laughs> beni yorar demiş konu.
<laughs>
Gikas'ın dediği gibi düşünüyorum demiş Valey. Sen ne dedin lan Gikas?
Yani orası da bir platform, orada da yayın açanlar var. Burada burası da bir platform, burada da yayın açanlar var.
Tamam e, o, onu onu anladık zaten. Ben şunu
Ama her şey ya ki
Ama içerik farkı var.
ha.
içerik farkı var ama yani olay aslında aynı. Hani yayın yapıyor.
Çünkü bir de
Ben şöyle düşünüyorum. Şunu iz, yani izlediğiniz kişilerin aynısını Twi- Twitch'e koyup yayın yaptırsan bence bir şey değişmeyecek. Yani bu biraz e, Twitch'in kullanıcısı, izleyicisi tabii ki de daha e, farklı kafayla geldiği için bizim ortamımız bu olmuyor.
İşte
Drop mu girdi? Dur bakayım.
bende yok bir şey.
ya bir de yo bir drop yok abi, bir sıkıntı.
Yok. Aynı anda yazdı herkes de, demek ki bir drop olmuştur. Yani ikisi de yayın yapılıyor ama dedim ya, her yayın platformu aynı değil. Her platformun kitlesi aynı değil. Her platformun yayıncıları aynı değil. O...
Ama bir de imkan farkı var abi. Şimdi mobil streamingle normal bilgisayardan yaptığın streaming içeriği zaten aynı olamaz. Yani imkansal bakımdan normal yayıncılıkta çok büyük şeyler üretebilirsin. Ama mobilde üretebileceğin zaten içerik zaten kısıtlı. Hani ne yapabilirsin ki en fazla?
Ya ben oranın dramasını tahmin edemiyorum bu arada. Yani eğer kalitede düşükse bu kadar, karakter meselesi olarak söylüyorum, karakter yapısı olarak söylüyorum.
Orada çok drama dönüyor abi.
Oradaki drama Çok çirkindir ve yüksek ihtimal o dramayı takip eden insanların da e, bol bol boş zamanı vardır diye düşünüyorum. Ya bu bana şey geliyor yani platform olarak bakmamak lazım buna.
Evet, oranın bir tık draması çok fazla.
O kitleyi oluşturan, ortamı oluşturan insan yapısıyla alakalı bir şey bu.
Şeyi bu. İnsanlar artık bana para yollayın diyemiyor. Ama bana yat yollayın diyorlar işte.
Yok mu burada baba yiğit? beş nokta beş.
Acaba bunun bağırdığını görüp şey diyen var mı? Lan beş nokta beş olmuş lan. Hemen bir yat yollamalıyım.
beş nokta beş.
Ben de para kazanacağım ya. Yeter. Şimdi reklam molası gelecek ama site sahipleri bana otuz saniyede okumam için altı paragraf yazı verdiler. O yüzden hızlı anlamaya çalış. Tek yapman gereken grafik aşağı mı yoksa yukarı mı kodum olan T doksan lira açıklamadaki link.
Oha! Yemin kalpten gidiyorum.
Kalpten gitmenin sebebi çok hızlı nefes alıp
Ya bu
Üşenmedim yazdım, uzay boşluğuna gitti.
vermem. Biraz sakinleşmen lazım.
beş nokta sekiz. Ulan vurun bir yat gelsin.
Geliyor mu bari? Daha fazla dinleyemeyeceğim. Gelmiyor lan. Tüh. Tamam tamam bu son.
Su içiyordum, bakar mısınız? Suyumu içtim. Neden herkes bastı yazıyor? Bastım mı? Bastım mı? Suyumu içtim, bastım mı?
Neye?
Mıyım?
Neye bastın mı?
Yayın başlat tuşuna basmış mıyım ben?
Ay Allah'ım, yanlışlıkla yayın başlattı roleplay mi yapıyor şu an? Aa!
Herkes burada!
Aa bak mesela sen de burada abone rekoru kırıyorsun mesela ama yaptığın şey sadece S S almak oluyor ama TikTok'ta gördüğün gibi miktar izleyici geçtikten sonra kendini deliliğe vuruyorlar.
Ya o karakter meselesi.
Basmış mıyım? Basmış mıyım? Basmış mıyım? Su içiyordum ben.
Ya boş ver ya, tamam.
Ya, bu tamamen kitle ve, işte, yayın yapanla alakalı ya.
<laughs> Abi. Ya evet yani e, ta-
Yani
Aynen öyle.
tamamen onunla ilgili. Ya bu...
o burada düzgün bir insan, yani, düzgün bir insandan kastım daha böyle mantıklı vesaire konuşan bir adam da vardır belki ama onları bilmiyoruzdur.
Canım. Evet yani sadece üç tane dört tane kişiyi gördük diye bütün platform böyle diyemem. Takip etmediğim için bilmiyorum. Ee, ama benim genel olarak TikTok'la ilgili böyle gördüğüm ve sağda solda paylaşılan şeyler e, yani TikTok içeriği üreten kişilerin çoğu gerçekten çok fena, e, çok alt seviye yani bakış
Bir tık daha alt seviye ya.
Ben bu tarafını bilmiyordum mesela abi.
açısı ben de bilmiyordum.
Böyle bir yayın ya yayın
Ben de ilk kez gördüm.
Ben biliyorum bayağıdır ya.
olduğunu falan duymuştum da bu şekilde olduğunu bilmiyordum yani.
Yani bizim toksik dediğimiz Twitch'teki ergen kitle dediğimiz insanlar iki buçuk milyon basar geçer yani <laughs> ben sana söyleyeyim bak net.
<laughs> Harbiden öyle bu arada.
Harbiden öyle yani kıymetini anlıyorsun böyle toksikler gelin sarılayım falan diyesim geliyor. Bilmiyorum ben Twitch'e baktığım zaman e, bir çizgi görüyorum, anlatabildim mi? Yani e, bir şekilde kendi içinde aşırı kalitesiz ve saçma sapan hareketler yapan insanlar barınamıyor. Bir yerde kilitleniyor. O yüzden mutluyum mesela bu platform adına.
Bize de başka platformlar tonla teklifler geliyor. Neler neler geliyor. Aklınız şaşar, diliniz uçuklar. Ama kopamıyorsun çünkü kopmak da istemiyorsun. Çünkü senin kalen, senin yerin, kendini böyle özleşmiş hissettiğin yer burası. Korkuyorsun diğer yerlerden baktığında. Ama burada gene bir çizgi var ve o çizgiyi üste taşıyabilmek için işte benim ya da daha çok ortalama göre yüksek izlenen insanların bunu e, çizgisini belirlemesi gerekiyor. Ben genel olarak baktığım zaman e, bir eleştiri yaptığım zaman kendime de veya diğer yayıncılara da e, o kadar şey olmuyorum böyle abi çok kötü durumumuz ya falan demiyorum. Çünkü genelde belirli bir kalitede yayıncılar var. Be- güzel kalitede insanlar var. Globalde de öyle mesela. O yüzden Twitch farklı diğer yerlere göre. Ve düşünün çok ciddi miktarda büyüdü burası. Son dört ayda beş ayda pandemiyle birlikte inanılmaz bir akım geldi. Çok kötü tipler de geldi. İzleyici kitlesinin gerçekten böyle hani nefret edebileceğin seviyede I Q'su düşük insanlar da geldi. Başka yayıncı sa- sayesinde de geldi. Ben sayesinde de geldi belki, bilmiyorum. Geldiler. Ama gene de o ayarı bence tutuyor Twitch.
Genele vurunca çok daha şey kaliteli zaten.
Bir de Twitch müsaade de etmiyor biliyor musun bu arada? Yani en ufak bir hatanda, en ufak bir saçmalamanda tak banı koyuyor gidiyor yani.
Ya bunu şey gibi de düşünebilirsin. İsim vermeyeceğim de eskiler biliyordur belki sen bilmiyorsundur. Bundan çok on sene nereden baksan ya da işte sekiz dokuz sene öncesinde bir tane yayıncı vardı. En çok izlenen Türkiye'de yayıncılardan bir tanesiydi. Mesela onun kitlesini baksan veya onun yayınını izlesen dışarıdan belki senin bugün TikTok'a verdiğin tepkiyi o gün izlerken Twitch'e veriyor olabilirdin. Anlatabildim mi?
Hmm, ya bilmiyorum işte. Zaten platformu platform yapan artık şey yani e, tamamen yayıncılar abi.
Öyle yani kaliteyi sen belirliyorsun.
O da değişti bu arada.
Senin kitlen belirliyor. İşte yayın yapan belirliyor.
Eskiden evet platform yayıncı çıkartıyordu. Ama şimdi yayıncılar platformun kalitesini belirliyor. Ne oldu chatte? Ha, isim yazmayın arkadaşlar. Ben kimden bahsettiğini bile anlamadım ama yazmayın, isim girmeyin. Twitch'te izlerken bir şeyler öğrendim diyorsun. Ya ben onu kesinlikle tartışmıyorum. Ben onu kesinlikle tartışmıyorum. Abi burada biz tonla şeyi paylaşıyoruz. Yani bu bilmiyorum, bizim yaptığımız yayıncılıkla ben bu yayıncılığı kıyaslayamam tabii. Biz yeri geliyor abi oyunlar oynuyoruz, yeri geliyor globalde işler yapıyoruz, yeri geliyor e, ünlülerle bilmem nelerle bir sürü tanınır insanlarla ortak projeler yapıyoruz. Dertleşiyoruz, izleyicilerle temasa geçiyoruz. E, abartı ya da saçma sapan davranışlar sergilememeye çalışıyoruz. Öğütler veriyoruz en azından kendi adıma konuşursam. E, ne biliyorsam hayata dair paylaşmaya çalışıyorum.
En basiti bugün değerlendir abi.
Ama ben bunu saç... Ha. Ne var bugün?
Yani bugün mesela ne yaptık? İşte oturduk video video, sohbet, muhabbet, ya karşılıklı etkileşimli.
Ya bugün chill gündü mesela. Evet. Belki de sen burada işte aş...
Ya bununla bile karşılaştırdığında çok büyük fark gözüküyor yani.
Evet. Abi Twitch'te şöyle bir durum da var. Bence o da yanlış. Fanatiklik durumu var abi. Fanatiklik durumunu çıkartanlara söyleyeceksin abi onu. Onu bana söyleme. Ben her yayınımda söylüyorum. Benim fanatiğim olmayın. Sorgusuz sualsiz bana inanmayın. Ee, yani kendime güvenmediğim için değil. Beni bile sorgulayın diye kitlesine her ay bunu kitle de demek istemiyorum. İzleyicisine söyleyen bir insanım. O yüzden ee, herhalde bu konuda en çok götünü yırtan benimdir yani. Hani sağda solda beni korumayın, saldırmayın. Aylardır, yıllardır yapıyorum bunu. Onu fanatikliğe çevirenlere, insanlara nefret yükleyenlere söyleyin abi. Benlik bir durum değil o. Ben insanlar buraya geldiği zaman kafası dağılmış ve oh be ne güzel zaman geçirdik üç dört saat deyip çıkmasını istiyorum. Nefretle çıkmasını istemiyorum abi. Yaptığım üç yıllık, üç buçuk yıllık yayıncılıkta zaten böyle yani. Ya bunu kalkıp kimisi şey de yorumluyor işte. Bazen yani hani orada tepki vermesi gerekirdi, vermedi. Ya niye vereyim amına koyayım? Bana ne? Bana ne diyorum ve geçiyorum. Çünkü seni ilgilendiren bir şey değil o. Biri bana küfrediyorsa bana ediyordur. Ben onu onunla çözerim. Kalkıp da bana küfrediyor diye sizi oraya saldırtırsam o işte <laughs> yani acizlik olur. Ve ben de aciz bir insan olmadığıma göre size onu aşılamak istemiyorum. Hayatınızın hiçbir noktasında yani. Öyle büyümedim çünkü. Öyle bir ortamım yoktu. Ama ben geldiğimde Twitch'e ortam öyleydi yani. Yalan yok. Ben bunu değiştirdim diyemem. Öyle bir haddim de yok ama